Deməli, mikro enerji sistemi insanın enerji çakraları, enerji merkezlerinden ibarətdir, enerji meridyenlerinden ibarətdir. on iki enerji, esas enerji on dört tamam e, <clears throat> enerji merkezi var, meridyenleri var. Bu enerji deməli, birinci enerji merkezi, çakralar, ikinci enerji meridyenleri, üçüncü enerji alanı, enerji alanı her çakraların toplaşarak əmələ gətirdiyi bir enerji alanıdır. Yeddi tabaqadan ibarətdir və üçüncüsü, dördüncüsü nəhayət bioenerji işığı, auradır. Və bu da enerji üç sisteminden asılı olarak farklı oluyor. Ona göre de biz ilk olarak bu dört sistemi normala getirip ondan sonra biz ne yapmış oluruz? Makro enerji sistemine birleşmiş oluruz. Makro enerji sistemi kainattır. İnsanın doğru, dürüst sağlığa, psikoloji e, sağlığa, ruhsal sağlığa ve enerji, fiziksel sağlığa getirmek için mutlaka dördüncü, sonuncu olan makro sisteme bizim bağlanmamız lazımdır. Bunun için mutlaka biz ne ayırırız? Enerji merkezlerini doğru çalıştırırız ve onun doğru çalışarak bizim e, bedenimizin enerji bir tonusunu, enerji e, hızını yarattıktan sonra biz makro enerji sistemine bağlanmış oluruz. Bak burada bu bağlantı çok önemli şekilde buradan asılıdır. Bu doğru olmazsa bu bağlantı gitmez ve ruhsal sağlık yerinde olmaz. Ama indiye kadar bütün dünyada öğrenilen enerji meselesi, biyoenerji hiç bu şekilde bakılmıyor. Ona göre de yapılan enerji çalışmaları sadece parçalı bir enerji çalışmasıdır, geçerli bir enerji çalışmasıdır. Eğer insanın kendi bedeni, kendi vücudu onu çalıştırarak sonuca getirmese, onu da insan bu makro sistemden ayrıldıktan sonra onu oraya getirmek çok zor olur. Yani kendi çalışması insanın kendi kendine oraya gelip koşulması çok zor olur. Bunu herkes başa, başarmıyor. Ona göre de biz ne ederiz? Bu normal sistemi derslerimizde tamamlamak için bütün biz ne yapıyoruz? Enerji sistemini, onlar arasındaki bağlılığı birbirine getirip koşmaya başlıyoruz. Bakın, kozmik enerji alanı pozitiftir.
İnsanın ayaklar, bir ayaklar var, bir baş var. Burada başta enerji şey eski, ayakta, ayak altında yer küresi var. E, yer küresi kozmik, makrokozmik sistemin içindedir. Onun enerjisi eski götürülüyor. Ayakta insanın enerjisi pozitif ve bu eski. Her zaman ne oldu burada? Enerji akını, enerji akını, enerji akını yaranıyor. Bir bağlanma. Deməli, burada ne oldu? Buradan enerji akını gelerek burada bir bağlanma, yani böyle bir bağlanma ve insan buradan aşağıya doğru alıyor. Bir enerji akını başlıyor. Ellerden ve ayaklardan akım başlıyor. Bak normalde bu şekilde enerji sistemi çalışmalıdır. Ama bu enerji birinci çakradan çok şeydir, çok önemlidir. Bütün enerji merkezlerinin içinde en önemlisi budur. Bu çalışmazsa o zaman ne olur? Enerji akımında bağını alır ve bedende bir enerji fırlanması, enerji dönmesi yaranır ve magnet bir burulganı olur. Bedende hastalıklar organlarda buradan başlıyor. Ve o e, burulgan hüceyrelerin maksimum çalışmasına problem yaratır. Burada ilk olarak daha çok, en çok insanlar yürek kalp şey olur, e, zorlanır magnet dalgasından. Çünkü kalbin de magnet sahası var ve bir de güçlü magnet sahası başladı. En çok bu çakra bağlananda baş ağrıları, kalp çırpıntıları, kalp döyüntüleri olmaya başlıyor ve bu adamlar baştan problem yaşamaya başlıyor, ürəkdən problem yaşamaya başlıyor. Yani biz e, müəyyən edirik ki, insan bir vücudunu Allah Teala çok çeşitli potensial şekilde çalışmağı yaratır. İki, üç şekilde yani insan bedeni üç enerjiyle çalışır. Enerji üç alanda. Bak bu sağ ve sol ellerde, sağ ve sol ellerde enerji birinde kişi erkeklerde müsbet, kadınlarda menfi. Ne oldu? Deməli, bedenin bir hissəsində mənfi, bir hissəsində müsbət oldu. İkisi arasında ama enerji buradan bir şekilde girdi. Bölündü, oldu mənfi müsbət. Batarya sistemi. Ona e, Türkler ne deyirlər o? O Şarj. Şarj da deyirlər. Şarj deyirlər, bir de başka bir adı var. Yani, deməli, bu sistemlə nari cəryan, normal cəryan var. Bu da əskiklər. <clears throat> Bu ne zaman olur? Bu çakra doğru çalışır. Ve bütün bedenden ayaktan yere akım olur. Ve bu zaman ne ayırır? Bu doğru olur. Şimdi stres depresiya zamanı ne olur? Dizler kapanır. Burada da dizlerde ne ayırır? Kapanma yaratır. Sıkıldı diz sinirləri. O saat ayakta sıkılma, bağlanma gitti. Bu çakra çalışmadı. O zaman hemen şey olur. İn yan burada bozulur, burada bozulur. Ya her ikisi mənfiyə keçir, ya hər ikisi müsbətə keçir. Yəni burada belədir. Hər ikisi mənfi də olabilir, müsbət də olabilir. Hər ikisi mənfi veya hər ikisi müsbət olanda onda nə olur? Maqnit buryası yaranır. Yəni yarım enerji halında. İnsanı Allah Teala onu da qəsdən yaratır. Bizde üç motor, üç cür motor, motorumuz üç enerjiyle işləyir. Şimdi bu şekilde maqnit alanı altında çalışır. Tam sağlıklı bir çalışma görür. Ona göre de bu vəziyyət bizim müvəqqəti yaşam vəziyyətimizdir. Əslində nə olmalıdır? Ayaqlardan yerə enerji axmasıyla nə olmalıdır? İndi bura baxın. Bax bu yer minusovoydu, ayaqlar plusovoydu. Ayaqdan yer arasında nə var? Cəryan. Avtomatik batareya sistemi. Yəni bu bizi nə ayırır? Bu cəryan ya, yəni akını bizim bədənimizi özü özünə təmizləyir, açır. Yəni elə bir burada bir motor artıq işə düşür, kodlanır. Burada nə olur? Burada başımız minusdur, kozmik plusdur. Burada nə olur? Otomatik ikinci bir batarya sistemi, mexanizm, fizika. Burada bir çalışma gelir. Yəni nə oldu? Burada öz-özünə çalışma, burada çalışma, ortada artıq nə var? Bədən çalışma. Burada da çalışma. Burada da mexanizm. Və bədəndə nə var? Cəryan. Az bir belə eninə cəryan, aşağıdan cəryan, yuxarıdan cəryan. Artıq bütün bədən maksimum, makro, kosmik aləmə təmiz bağlanma olur. Amma buradakı çakra çalışmayanda, buradakı zəif çalışanda, ayaqdan akım olmayanda, burada bağlantı pisləşir. Biz kosmik bağlantı, dalğamız zəifləyir və biz oradaki ayrılmış oluruz. Biz bu, bu şekilde ayrılmış bir vəziyyətdə. Şey, şimdi bizim sudba hardadır? Sudba burada. Burada. Alın yazısı burada. Biz bura çıxa bilmiriksə, bu bizə gəlmir. Biz bu dalgaları hem verip hem de almalıyız. Deməli nədir? Biz bunu, bu informasiyanı bilinç altına alabilmiriksə nə oldu? Deməli, sudbadan Yan gedir. Və bizim elədiklərimiz hamısı boş-boş fırlanmaz. Koordinatsız, proqramsız. İndi biz öz sudbamızı qalıbdır bəxti uzaq. Nə var? Bu bizi sudba mı verir? Sudba направляющая сила. Bizdən asılı olmur. O bizə aparıcı bir qüvvədir. Və buna ayrı bizi bura, bu informasiya bura gəlir, bizə telepatik ötürür. Bizə birdən deyir ki, falan yerə getmək istəyirəm. Burada bu düşüncənin altında çıxır. Burada bize o sudbanın şeyi, işarəti, o yol işarəti kimi çıxır qarşımıza. Və bizi nə yapır? Yönəltməyə başlayır. Obyekt olaraq yönəldir. Bizə hara getmək lazımdır, oraya yönəldir. Və biz buraya gəldik. Burada başqa bir işarə, bizim xəbərimiz yoxdur. Bir də görsən ki, yönəldi bura. Buradan gəldik bura. Deməli biz nə ayırırıq? Buradan gəldik bura. Və biz nə ayırırıq? Əslində sabit alın yazısı xəritəsini burada yaşamış oluruq. Amma bütün bunları biz dərklə anlamalıyıq. Yəni, saznaniya açıq olmalıdır. Məntiq işləməlidir, ağıl. Allah Teala bizim nə bu işarələri qoyur, amma onu bizə tam açmır, demir. Birbaşa vəhy kimi demir ki, get filan yerə. Çünki Allah bizə ağıl verərək bunu özümüz yaşamanın şansını verir. Ki, sudbanı bizə yazır, yaşamağı bizim üzərimizə qoyur. İndi təsəvvür elə, biz yaşamağı öz üzərimizdə olmasaydı, ona görə buradan birbaşa bu proqram bizi nə edir, robot kimi gətirirdi. Biz bilmirik ki, buradan hara çıxıb gedəcək. Ona görə də bizim deməli bu proqramı yaşamaq məsələmiz yuxarıdan aşağıya deməli, kəsərsən yoxla, hardan istəmirsən. Bəs.